Sıkıldı ve bunu bu şekil yaptık. on dokuz yirmi.
Dünyada ünlü börek. Yurt dışından daha geliyorlar yani.
Adana değil Türkiye'de yiyemezsiniz, emin olabilirsiniz.
Taşlarından bana biraz verir misin?
Bal bunlar bal. Kesmece bunlar. Dürüm yapayım mı abi?
<laughs> Dürüm mü?
Bal. Evet abi.
Adana simidi.
Hepsi davar etsinler. Aslan yarim, kız senin adın hediye. Afiyet şeker olsun Ahmet'im. Yaradanıma kurban olayım.
Adana Seyhan Ulu Cami'nin önünden herkese selamlar. Ben Ahmet Yaralı, Doyurucu Tatlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, Adana'da tablacı lezzetlerini bulmaya çalışacağız. Ne bulursak tablacılarla ilgili ondan çekimini yapıyoruz. Adana'nın en meşhur lahmacuncusu lahmacuncu Ali abi. Ali abi kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Teşekkürler, nasılsınız?
Sağ olun, sizleri sormalı.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Adanalı lahmacuncu Ali Usta'ya geldiniz. Bizi memnun ettiniz. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Teşekkür ederim.
Gelen müşterilerimize porsiyon olarak hizmet ediyoruz.
Eyvallah Ali abi.
bir, iki, üç, dört, beş. Böyle beş tane porsiyon olarak veriyoruz. Paket isteyen olursa paketimizi yapıyoruz. Her paket beş adettir. beş tanesi bir porsiyon olarak geçerli.
Burası tam neresi Ali abi?
Abi burası Kızılay Şubesi, Abidin Paşa Caddesi'nin arkası, Akbank'ın arka tarafı, Finans Bank, Akbank'ın yanı.
Peki bu lahmacundan ne zaman yiyebiliriz?
Bu lahmacundan saat dokuzda başlarız. Akşam yediye kadar her dakika, her saat lahmacun bulunur. Üç tek. Abla dört tane bıraktım. Bir, bir bardak mı bir şişem olsun. Ş- şey ver, bir bardaklık şişe. Yanında ayranı şalgamı söyleyin. Çek.
Abi ben de bir porsiyon.
Geç abi, boş yere geç.
Ayran da ver abi oğlum.
Bir ayran. O çantanı şuraya koy. Lahmacun yediğin yere çantanı bırakma. Sen ayran.
Domates.
Sen ayran yok. Sadece bir ayran. Tamam.
Bir de limon alayım abi.
Abi geliyor.
üç, dört,
yirmi de olur ha.
altı, sekiz, on, on iki, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Tamam, ne yaptık?
Sen bekle abla.
Ali abi.
yirmi tane seksen.
Ali abi Adana'da lahmacun nasıl yenir?
Bu tarafa. Şu da limonun sıkıldı ve bunu bu şekil yaptık. Afiyet olsun. Her zaman için bekleriz. Abi afiyet olsun, saygılar.
Ali abi görüşmek üzere. Hayırlı işler.
Sağ olun, saygılar.
İbrahim Ustam kolay gelsin. Hayırlı işler.
Sağ ol, hoş geldiniz.
Bugün sokak lezzetlerinden, tablacı lezzetlerinden İbrahim Ustamızın yanındayız.
Ee,
Bize bir porsiyon hazırlar mısın ustam?
hazırlıyorum.
Görmüş olduğunuz bir porsiyon kaşarlı. Değil mi bu? Kaşarlı mı?
Evet, kaşarlı.
He, kaşarlının kilosu yüz lira, porsiyonu yirmi lira. Herkesi bekliyoruz.
Bu bir porsiyon.
Ulu Cami'nin önünde.
Meşhur, dünyada ünlü börek. Yurt dışından daha geliyorlar yani.
Ustam görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Allah'a emanet olun. Sağ olun, teşekkür ederiz.
Teşekkürler, sağ olun. Kolay gelsin.
Ahmet hocam, hoş geldiniz hocam. Sağ olun, merhabalar.
Hoş bulduk. Merhabalar, nasılsınız?
İyilik hocam, siz nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim, sağ olun, iyiyim ben de.
Allah iyilik versin hocam. Sağ olun, teşekkür ederim.
Ee, biraz geç geldim herhalde. Pilavı bitirmişsin.
Hocam yani yoğun saatlerimiz geçti. Şu anda Özbek pilavımız bitmek üzere.
Yani geç derken şu an saat on üç otuz, maşallah bitirmişsin.
Şu an on üç otuz, evet hocam. Yani hiç belli olmuyor bizim işler. Bazen erken bitebiliyor. Bazen dört buçuk beşe kadar bekliyoruz, bitmiyor. Gıda sektörü böyle efendim.
Tamam, ben o zaman bir e, porsiyon Türkistan, bir porsiyon da pirinç. Şimdi birazdan bir arkadaş gelecek.
Hocam bu tavuğumuz. Tavuk e, hiçbir pilavcıda böyle sulu bulamazsınız. İçine hocam evet kendi suyu.
Yani kendi suyu değil mi o?
Yani hocam tavuğun e, derisiyle birlikte atıyoruz. Tavuğumuzu önce bir kızartıyoruz. Ondan sonra haşlıyoruz. Derisiyle birlikte. Bu da yani o derinin suyu kendi doğal suyu.
Yani daha doğal diyorsun.
Evet hocam aynen öyle.
Anladım.
İçine hafiften çok hafif baharat ve e, en önemlisi de hiçbir pilavcıda olmayan şey soğan katıyoruz efendim içine. Hocam porsiyon tabii ki.
Evet, soğan var.
Bunu da kimse bilmez. Yani tadından da anlayamaz.
Bitmek üzere olan Türkistan pilavımızı hocam şöyle.
Türkistan pilavını da e, senden başka Adana'da kimse yok yapmıyor değil mi?
Adana'da yapan yok. Evet, bir tane hemşerimiz vardı. Bir dükkan vardı Gazipaşa'da, o kapandı. Hocam baharat isterseniz baharat atabilirim. Kimyon, karabiber, pul biber tercihlerinizi şöyle.
Tamam olsun. Ketçap, mayonez hariç her şey atabilirsin.
Tamam hocam. Pul biber ister misiniz hocam?
Olsun.
Yakıştırırım ben Türkistan pilavına.
Allah ne verirse at.
Evet. Turşumuz da güzeldir. Ev turşusu. İyi midir turşu?
Kesinlikle şart.
Tamamdır. Hocam bu şekilde sunumumuz.
Bunun yanında ayran mı veriyorsun?
Ayran, kola, şalgam, fanta ne arzu ederseniz bu şekilde veriyoruz.
Burası neresi?
Hocam burası İnönü Parkı'nın hemen arkası. Burada Şirin Park Otel var. E beş üzeri. Şirin Park Otel'in hemen yan arasındayız, kaldırımdayız.
Yani Adana'nın tam göbeğindesin, doğru mu?
Adana'nın göbeğindeyiz. İstanbul usulü dediğimiz pilavımız var hocam. Ee, içinde hocam tavuk suyu ve tereyağından yapmaktayız.
Bu pilavın özelliği ne Abdurrahim Ustam?
Hocam bu bildiğimiz usul, İstanbul usulü, anam babam usulü, bol tereyağından ve tavuk suyundan yapmaktayız hocam pilavımızı. Şu anda özel bir sipariş aldık. Hocam biz sporculara e, pilavımız normal porsiyon otuz liralık bol tavuklu porsiyon hazırlıyorum şu anda. Bu sporcu menüsü, yani spor yapan arkadaşlarımız genelde bunu tercih ediyor.
Vallahi bu da güzelmiş ya.
Evet. Şöyle bol tavuklu, en az burada e, yüz elli gram civarı tavuk var hocam. En az diyorum.
Yani bu sporculara özel diyorsun.
Fazlası da var. Tabii ki hocam, kesinlikle, zaten görüntüden belli oluyor.
O zaman bize de böyle bir şey hazırlayacaksın değil mi şimdi?
Hocam nasıl isterseniz hazırlarım, aynen böyle bol proteinli, evet.
Tamam. Sporcu. <laughs>
Tam bizler için, spor yapanlar için sporcuların tercihi. Şöyle gördüğünüz gibi pilav görünmüyor. otuz liraya pilav Adana'da bu şekilde yiyemezsiniz efendim. Adana değil, Türkiye'de yiyemezsiniz, emin olabilirsiniz. Herkesi bekliyoruz efendim.
Bu kadar iddialıyım diyorsun.
O kadar iddialıyız hocam.
Bunun üzerine koyuyorsun şimdi, yine aynısı mı?
Hocam arkadaşımız baharat yemiyor, rahatsız. Ee, sadece turşu katıyorum.
Sadece yana turşu.
Arzu ederse ketçap katarım. Hocam saat on bir ile dört arası açığız. Belli olmuyor, söylemiş olduğum gibi Instagram'dan paylaşım yapıyoruz zaten. Bazen erken bitebiliyor. Şu an mesela pilavımız bitmek üzere. Instagram'dan paylaşım yaptık. Pilavımız bitmek üzeredir, Türkistan pilavımız bitmek üzeredir diye. Bu da karışık porsiyonumuz hocam.
Karışık özel değil mi bu da?
Evet, bu da özel.
Bu da sporcu olsun.
Sporcu mu olsun?
Evet.
O zaman tavuk zaten içinde de var. Bunu da otuza mı tamamlayayım?
İçi ve dışı olsun.
Tamam, şöyle sporcu menüsüne tamamlıyoruz. Üstündeki tavuklarla birlikte efendim.
Bu sporcu işi değil mi?
Sporcu işi abi. Birinci az, tavuğu fazla.
Siz de sporcusunuz.
Aynen hocam. İnşallah.
Ağır siklet ama değil mi?
Evet abi. Powerlifting. Proteini fazla.
Afiyet olsun, yarasın.
Eyvallah abi.
Türkistan pilavı, yanına İstanbul usulü pirinç pilavı. Bu sporcu usulü dedik. E, sporcu usulünün özelliğinde e, tavuğun fazla olması. Tokuz dedik ama bayağı bitirdik.
Sana da afiyet olsun.
Nasıl pilav?
Gayet iyi.
Beğendiniz.
Beğendim, ben beğendim. Özellikle Türkistan pilavı daha ayrı bir lezzetli geldi yani.
Ya tercihiniz Türkistan pilavı değil mi? Görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Hocam sağ olun, ayaklarınıza sağlık. Siz de kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kal, iyi günler. Türkiye'nin en kibar kebapçısı Kibar Feyzo dayının yanındayız. Kibar dayı, burada neler yiyebiliriz?
Abi kıyma kuşbaşı, başka yok. Dört tane yemeğim var ocakta. Bunu sardım mı bitti. On bir buçukta benim servisim başlar. Aslan yarim, kız senin adın hediye. Ben dolandım sen de dolan gel geriye. He he elliyim he he. He vallahi öyle.
Gerçek tablacı salatası.
Ya. Bu da kıymamız abi.
Bunun fiyatı ne kadar?
otuz. Abi hepsi davar etinden. Yani koyun etinden.
Erkek koyun eti, kuzu eti değil mi?
Erkek ama. Erkek olmadı mı olmaz. Kuzu olmaz bize. Kuzu kebapçıya olmaz.
Öyle mi? Erkek koç eti, koyun eti diyorsun.
Heh. Maşallah, maşallah, maşallah.
Size de ısmarlayayım.
Yok, rica ederim abi. Benim karnım toktur. <laughs> Afiyet şeker olsun Ahmet'im.
Müthiş.
Hile yok, hurda yok, bir şey yok abi. Vallahi yok, billahi yok.
Siz de duydunuz, hile yok diyor, hurda yok diyor.
Ben yani etin, kuşbaşının, kıymanın içine bir şey katılır diyorlar.
Bence de yok.
Bazen duyuyorum ama. Ben bilmiyorum, ne kattıklarını da bilmiyorum ama ben öyle bir şey tasavvur edemiyorum.
Yani bende hile yok diyorsun.
Öyle bir şey tasavvur edemiyorum ya.
Ben kesinlikle güveniyorum.
Heh.
Feyzi Ustam, ellerine sağlık.
Allah razı olsun.
Müsaadenizi bek istiyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Teşekkür ediyorum. En güzel günler senin olsun Ahmet Bey.
Eyvallah.
Senin yararlarına kurban olayım.
İbrahim Ustam kolay gelsin.
Sağ olasın. Teşekkürler. Hoş geldin abi.
Adana'nın en meşhur içeceklerinden şalgam.
Evet.
Ee, İbrahim Ustam burada fıçıda satıyor.
Evet.
Ee, koronanın ilacı diyor.
Evet.
Ustam fiyatlar hakkında biraz bahseder misin?
Ee, bardağı üç buçuk lira. bir litrelikler on iki lira. iki litrelikler yirmi lira. beş litrelikler kırk lira.
Burası neresi?
Burası Mavi Bulvar Şehitler Parkı'nın içi. İkram Dondurma'nın karşısı.
Kaça kadar açıksın? Sabah kaçtan akşam kaça kadar?
Ee, sabah on bir buçuk, akşam sekiz arası açığım.
Bunları siz mi yapıyorsunuz?
Herkesi beklerim. Evet.
Kardeşim afiyet olsun.
Sağ olasın abi.
Fıçı Büfe ikideyiz. Ee, Adana'nın sokak lezzetlerinden şalgam içiyoruz. Kardeşimle görüştük. Ee, biraz da bana verir misin?
Sorun olmaz vereyim abi.
Kaç yılda besledin bunu?
Bir yıl oldu.
Kaç yılda? Bir yıl.
Evet.
Bir yılda. otuz yıldır bana hiçbir değişiklik yok. Şalgam acılı mı içilir, acısız mı? Bana göre şalgam acısız içilir. Ee, yanda tanesi mis gibi. Ustamın ellerine sağlık. Adana'nın muhteşem ikilisi. Adana simidi ve şalgam.
Evet. Herkesi beklerim.
Görüşmek üzere. <laughs> Afiyet olsun.
Sağ olun. Evet.
İbrahim Ustam görüşmek üzere. Hayırlı işler.
Teşekkür ediyorum. İyi günler.
Hadi arı balı geldi. Kes kes al. Tadına rengine muayyer. Kesmece bunlar. Bal bal bunlar bal. Tadına rengine muayyer.
Ustam kolay gelsin. Hayırlı işler.
Sağ olasın abi. Allah razı olsun. Buyurun abim benim.
Bu ne karpuzu? Nerenin karpuzu bu?
Bu Konya abim.
Ne kadar kilosu?
Kilo dört buçuk abi. Tamam.
Siz nerede bulunuyorsunuz? Nerede satıyorsunuz bunu?
Abi Reşat Bey, Gazipaşa, Toros Caddesi, Ziya Paşa. Bu bölgeden yirmi sene burada karpuz satıyorum abi. Burada belli müşterilerim var. Bal bunlar bal, kesmece bunlar. Tadına rengine muayyer. Abi parçalayayım dürüm yapayım abi.
<laughs> Dürüm mü?
Bal. Evet abi kesip.
Tamam dürüm yap bana onu.
Ve yapayım abim benim. Buyurun abim benim.
Murat burası neresi?
Ee, hocam orası Tasty Meat. Ee, lezzetli buluşma. Ee, lezzetli buluşmalarda neler var? Tost çeşitlerimiz var. Kaşarlı, karışık, ayvalık, İzmir kumru.
O zaman bir gün geniş şekilde çekim yapmaya geleceğiz.
Tabii tabii tabii. Beklerim.
Şimdi sokaktan karpuz aldık.
Tamam.
Yanında çay içtik. Bir de e, karpuz yiyelim dedik.
Aynen öyle. Evet. Afiyet bal şeker olsun.
Sen de karpuz satışlarına başla yakında.
Gözün kapalı sürerim arabayı.
<laughs> Karpuz gerçekten süper.
İlham abi gibi değil.
Ustam bir tane tartar mısın bana?
Arttım abim benim.
Bu kaç kilo gelir?
on dört on beş kilo arası.
on dört kilo yakın abi.
Maşallah bu kurbana kadar ya. Ne kadar yaptı?
Abi altmış lira yaptı abim benim.
altmış yaptı, sana elli vereceğim.
Canın sağ olsun abim benim.
Olur mu?
Canın sağ olsun.
Ne yapıyorsa onu vereyim sana. Görüşürüz.
Tamam abim benim. Afiyet şeker olsun. Hoş ediyorum abim benim.
Evet abi buyur abi. Akciğere, karaciğere, böbreğe, dalağa, mideye her şeye faydalıdır.
Bunun adı ne?
Dikenli bal inciri abi.
Dikenli bal incir.
Aynen abi.
Bir de kaktüs mü geçiyor bu?
Her şeyden abi. Kaktüs, meyve, dikenli incir, lap inciri, ejder meyvesi.
Sürekli burada mısınız?
Buradayız abi.
Sabah kaçtan akşam kaça kadar?
Sabah öğlen on iki abi, bir tane kadar. Dört tane yemeyeceksin. İçine mi katayım? Açsana yeni söyleyeyim.
Hadi kolay gelsin. Görüşmek üzere.
Sağ ol abim, görüşürüz abim.
Bu tür videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım. Bir sonraki mekanda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.